Sultan Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf, yanımda da Hakan'la Mehmet var. Bugün Minecraft Survival bölüm üçü çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bölüm üç mü oldu?
Evet, ikiyi çektik. Onu koymadım, biri koyuyorum. İşte üç oluyor bu da.
Biri şu an koyuyor mu?
Hı hı.
Siz bunu izlerken bir koyulmuş olacak.
Ben normalde biri koymuştum ya şimdi.
Tam zıt olacak.
Oy, Diamond şeye bak. Ee, Hakan şuraya saçma sapan bir ahır, ahır yapmış. Ahır.
Agir.
Ya konuşabilsek.
Benim boğazım ağrıyor ya.
Videoda değilken bir tane şey yaptı.
Ha, bu da benim atım, koçum benim. Ben buna böyle atını sizin.
Tam tarla yaptı. Bir de şu demir zırh işini öğrenin. Ben de yapacağım.
Şey, bana sadece şey madenden çıktı.
Ben, ben
Evet.
evet, direkt adam madenden buldu.
Ben kendimi alıp kaçıyorum. Bu hayatsız.
Şey, atını mı öldürsek ki ne yapsak?
Eksik yaptım beyler.
Hayır.
Hakan'ın atını öldürsek aslında Mehmet.
Çok mantıklı bir şey hadi.
Öldü mü lan, yazık hayvana.
Şaka yapıyorum oğlum. Kaçmış zaten ya.
Anam. Atın canı gitti.
Öyle bir korkuyor ki kaçmış yani o derece.
Oha lan, elli tane altmış dörtlük şey mi var?
Evin oradan bana bakın.
Görüyorum seni şu anda.
Hmm.
Nereye gitti?
Oha, altmış dört tane kayış nereden buldunuz lan kayış o kadar?
Hakan yaptı.
Ben yaptım.
Oha oğlum, Hakan yeni Herobrine'ımız. Ağaç büyüdü, kesmeyeceğim, hiç istemiyorum. kırk bir altmış dörtlük işlenmemiş odunum var. Domuz. Domuzlar çok seviyorum. Domuz eti yaşamak için. Domuz eti yiyelim. Gece oldu beyler, hadi yatalım. Hadi. Hadi.
Ben kaçıyorum.
Bir dakika. Ben de atımı alıp gideceğim de kayış çıkartamadım. Heh.
Ama vur kayışa bir kere çıkar.
Kayış nereye geliyor sonra? Ha, elime geldi. Tık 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 yürü.
<laughs>
La ata binince de çok pis lag giriyor ya.
Acayip hızlısın.
Ben sizi kaybettim abi.
Yusuf öyle böyle lagda değilsin ha. Yüksekten atlama Yusuf atından.
Atla hızlı koşmak için C T R L'ye basın.
He.
Atla yuva tırmanabiliyoruz mu acaba?
Hakan senin internetine neler oldu?
Oha, at nasıl fırlıyor uç.
Oha, nasıl zıplıyor lan öyle?
Uçuyor lan resmen.
Lan lag giriyor, bir anda uçuyor benim at. Allah creeper. Atım. Atım kaç kaç kaç.
Ha oha, Creeper. Hakan'ın peşindeler, yaşasın.
Evin tepesine.
Hayır. Yusuf atını öldüm.
Benim at çok hızlı gidiyor lan. Ben artık göremiyorum nerelere gittiğimizi. İnin. Ata bir şey olmasın.
Şu gece bir uyuyalım da madene gidelim ya.
Aa zombi gel buraya.
Koş koş koş. Patla patla.
Hayır.
Hakan'a koşun.
Atın ölür.
Hakan'a koşuyorum.
Ben köpek yapacağım oğlum kendime. Saldırıyor köpekler, güzel olur.
Geçtim.
Ulan çabuk öldür onu, patlarsa döverdim seni.
Ha? Benim levelim de gitti. Ben yirmi bir leveldim.
Daha ben on beş level'ım. Lan ne yapıyorsun lan?
Evin tepesine çıkmaya çalışıyorum.
Ya yürü ya. İşsiz.
Hadi beyler ya uyuyor. Uyuyor.
Ben şunu atayım bari. Evet.
Diyorum.
Hadi <laughs> ya atla girdi adam eve ya.
Uyuyamıyorum. Heh.
Hadi
Atım chestleri kurcalıyor.
Uzanmalı kesleri.
Oğlum lan ne biz oğlum bizim Hakan'la şeyimiz yan yana.
Lan in aşağı.
İç iç, iç iç içe giriyoruz.
Lan insene aşağı.
Hadi görüşürüz. <laughs> Hakan da.
Aa ya. Vallahi atını öldürürüm.
Lan lan.
İskelet. Ben iskelet.
Sana eğri kim verdi?
Neyi?
Eğri.
Kendim yaptım.
Hadi lan.
O verdi lan eğri.
Eğri ben verdim.
<laughs> Kim verdi diyor bir de.
Sultan yiyeyim bak, keserim seni. Adını da bir demir zırhım olsaydı iyiydi.
Şu an videodayız değil mi?
Evet.
Evet.
E,
Tamam şu video bitsin mi?
bir saçma sapan bir şey yapmasak da düzgün bir şey yapsak.
İşte mağaraya inelim.
Ee, ben tarımla uğraşacağım.
Ben mağaraya ineceğim.
Bal kaba karpuz var.
Atım yoruldu, biraz bağlayayım şu an.
Dört tane de bal kabağı var.
Gel küçük küçük küçük.
Aha altmış iki tane papatya. Ben bunu
Adam papatya delisi ya.
Hmm. Papatya için temiz yani verir diyeceğim.
Ha şu ne? Kabak olmuş mu?
Yok daha olmadı.
vereyim ben size tohumlar, yapın ya kabak mabak.
Olunca bak
Var burada, gerek.
Peki.
Yusuf gel beni çek kanka. Oha her şey bok gibi gözüküyor. Oha bu ne la, çok iğrenç gözüküyor her şey. Sus. Kanka beni çek.
Çekiyorum seni.
Kafam güzel mi? Bence hiç değil.
Çok güzel.
Görüntü berbat.
Çık git lan. Evime girdi. Hırsız. Papatyalarımı çalıyor. Ne güzel papatyalar var bak. Oğlum ev şen şakrak oluyor böyle.
Oğlum bak şu bir nokta ya bir nokta beş nokta ikiye geçecek hacı bu Yusuf.
Lan vurma.
Papatya papatya.
Tamam tamam top.
Oka bakın lan. Şş, oka bakın.
Lan hayvan bak.
Camdan bak.
Neye?
Bak o adam o nasıl bir şey lan? Papatyalar.
Ok buradan çıktı lan. Vallahi ok buradan çıktı, görünüyor.
Üç.
Nerede?
Buradan bak gel.
Nereden attın oku?
Mehmet buradan.
Buradan. Attın onu gibi.
Bak bir daha atayım.
Hela ok dışarı çıkmış. Kafası.
O yere düştü.
Ya salak ya, canı söylüyor.
Var lan camımız. Cam. Hı.
Görüşürüz beyler.
Benim çok az okum var la.
Bak.
Yemek verin lan.
Chestlere bir bakın. Chestlere bir bakın, hadi görüşürüz.
Boşaltı chest'e kaçıyor.
Bir eksiklik fark ettiniz mi chestlerde?
Oy camda sakılı kaldı.
Diamond şey gitmiş.
Ya! Ben yaptım benimdir. <laughs> Yusuf ilk videoyu koyuyor mu şu anda?
Hı hı.
Ama Hakan'ın internetini arada bir kafayı yiyor. Onun için biraz lag giriyor.
Hadi o zaman hadi bir yere gidelim, bir şey yapak oğlum.
Aa papatya bu.
Bu ne lan?
Hadi görüşürüz.
Ne yapıyoruz?
Ben mağaraya gidiyorum. Mağaraya gidiyoruz.
Gelin atlara binin kaçak.
Dur ben bir tane diamond şey alayım.
Tamam. Ha, Yusuf sakın ormana gitme.
Niye?
Şu tepeye doğru çıkak hadi.
Yorma ormanı.
Aa burada değil lan.
Ha! Steve at beni aşağı attı.
<laughs> Abi benim ilk videoda kazdığım yer.
Ben...
Başlamadan kazdığım.
Çit nasıl yapılıyordu pampa?
Çubuğu şey yap. E, böyle alta üstte ya bir ikinci bloğuna kadar koy işte çubuğu. Bir alta bir de üstte tamamen.
Bundan stick yapılmıyor mu?
Stickle yapılıyor zaten.
Ha o şeymiş, dur bir dakika.
Ver ben yapayım sana.
La da o, odunu tahta yapmadan şey yapmaya çalışıyorum. Stick yapmaya çalışıyorum.
Kazmıyorum. Bana ver ben yapayım.
Yok oğlum ben yaparım tamam.
Ne lan? Ne lan?
Ha yaptım bile.
Hoş köpek. Kaç ya. Orada kaçayım ben.
Ha, ben bir tane daha da ayrı şey yapayım kendime, pickaxe.
Kaç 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 kaç. Mahzenime gireceğim. Nerede mahzen? Mahzen? Ablası.
Ya saçma sapan sesler çıkarmıyor, evet.
Ha giremedim.
Oy of.
Bura benim mahzenim. Kimse giremez. Anladın mı?
Bir şey olsun oldu lan. Aha atımı kimse çalmamıştı. Ben gideyim alayım gideyim.
Giremedi ki ezik.
Lan ne yapıyorsun? Senin atı hiç sevmedim Mehmet, biliyor musun?
Hoş gibi. Hoş hoş. Vurma vurma. Hakan yapma ya şöyle. Oğlum vurma kılıçla vurma. Kaç kere diyeceğim. Allah Allah. Girme la girme.
Aa kaç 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 kaç. Kavga çıktı.
Baka girdim.
İyi. Bana girmesin. Bura benim özel mahzenim. Kimse giremez.
Buraya lav şeyi yapmış biri la. İşsizin.
Hakan. La bak daha kırıyor ya. Girme oğlum girme.
Allah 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 saldırın. Allah kaç.
Hakan ihtiyaç bağlı.
Aa mushroom ağacı.
Hayır, lava düştüm.
Yaşasın geber.
Lan itemler gitti, itemler, koş koş.
Oh.
At da öldü. İtemleri almayın, durun.
İtemler gitti mi?
Tamam tamam.
X P'leri toplayayım bari, ben de gideyim.
Ee, ben de.
Toplama toplama.
O beni öldürürdü.
Ya toplama oğlum, dalarım bak sana.
Ha toplama lan, toplama.
Zaten iki level beş level falan gelecek en fazla.
La
O olsun oğlum.
Hoş. Hoş. Suyu dışarı.
nasıl bir insansın oğlum sen ya?
Al işte. Her şey bana geldi niyeyse lan. Yo Mehmet'e geldi.
Bana hiç gelmedi. Hayır. Bana hiçbir item gelmedi.
Bana da.
Ne güzel salladın Yusuf. Ümit'e geldi bütün itemler diyor.
Bilmem oğlum, bize doğru bütün itemler geldi bir anda. Sende de öyle oldu mu?
Bende hiçbir şey olmadı. Bütün item
İtemler yerinde mi duruyor yoksa?
lava düştü ya, lavda yandı. Bir dakika, benim mouse'a bir haltlar oluyor. Ha çıktı, tamam düzeldi. Önce satı. Yaptım.
Şeylerin yok la.
Benim mouse şeyli olduğu için.
İtemleri yok.
Hangi itemleri yok?
Hiçbir.
Ma aldı ya şuradan eşyalarını.
Aldın mı? İnsan bir haber verir lan, biz de senin itemler kayboldu diye burada duruyoruz.
Sen kayboldu diye. Benim mouse'um şey oldu. Çıktım geri geldim.
Aa.
Elması olan var.
Hı.
Tabi elmas şey yapıyorsun.
Elma elma.
Ha elma.
Var.
Yok.
Elma bulsunuz ya.
Ha, ha. Yeni atlatacak. Oğlum şey zırhın gitmeseydi iyiydi de gel vereyim ben sana. Ben de dolu. Ya dolu dediğim de e, dokuz tane varmış.
Atı da gitti la yazın. Harbi.
Ee,
Yeni bir at yap. Yapacak zaten şimdi.
ama demir zırhı da gitti o kötü. Hakan neredesin? Eve gel.
Lan denize gitmedi, aldı orada.
sekiz. iki.
Ben de gireceğim eve. Çıkın. Ha girdim.
Bir tane gerekiyor.
Mahzenime gelmeyin.
sekiz tane gerekiyor.
Oğlum ben gidiyorum ya. İşsiz işsiz şeyler yapıyoruz.
altı tane go-, altı tane golden ingot lazım.
Aa at gitti, at güzelim at gitti.
Ben madene iniyorum. Gelen var mı?
Gel ben sana vereyim, ben de altı tane var. Dur dur inme inme. Gel.
Dur ben de ineyim ya.
Ben de ineceğim. Ama ben Hakan'a vereceğim yine de. Heh. Tam altı tane vardı biliyor musun? Ne şanslısın.
Bekleyin de. Ben atımı yukarı bağlayayım. Aa at suya girdi. Allah.
Adam ne şanslı, tam tam tamına altı tane golden ingot'um vardı.
Ya işte at çıkamıyor. Atı sudan şeyle geçeceğiz, kayışla.
Tamam. Vallahi ben bilmem, ben bilmiyorum.
Bekle dedik abi bir iki.
Yüzde yüz ineceğim.
Git git yürü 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 çık.
Bak Yusuf evde kalamaz, o kesin bir şey çünkü ne yapacak evde, video çekiyor. Yani onun için.
Gel koçum, atı şeyle iple anca getirdim la. Aslan ip. Aslan at.
Oha. Kim yaptıysa maşallah.
Gel lan.
Geldik. Ben indim.
Ben sana
Merhaba.
T T P
Oğlum evi nasıl bulacağız geri?
D K ben karışmam oğlum.
Bana ne oğlum?
Al. Var. Ben video çekmesem kalırdım da.
Bana gelme.
<laughs>
Gelme dedik ki. Aslan. Lan ne arıyor lan burada?
Çıkamam.
Burada hiç görmedim ki ben slime'ları. Chest mi lan yoksa?
Oğlum bir şey meşalesi olan var mı?
Hoş, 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 hoş. Oğlum hiç kömür mü kazmadın sen?
Ya oğlum meşale almıyorum ki hiç.
Hadi demir. Lan oğlum ne vurdu bana? Ya iskelet köşeye sıkıştırdı. Ağa sıkıştırdı. Daha vuruyor.
Aa Mehmet öldü.
Hayır mam çıktım da.
Hakan sen ne yapıyorsun? Hakan sen ne yapıyorsun?
Ben
Bal kabağını attım, hiç umurumda bile değil. Ki ben mantar boşaltaydım ya. Evet, şunları atıyorum. Slime ball'ları atıyorum, bal toplarını. Yapışkan.
Lan pistol yap, pistol yaparsak şeyle.
Neredesin?
O yapışkan piston.
Tamam oğlum yaparsak kullanırız, niye atıyorsun?
Niye yapacağız?
Oğlum bir işte lazım olur belki.
Nereden indiniz?
Mehmet'e veya bana T P ol.
Ha şey oldu. Ee, o çocuk Yusuf'a tepsi ol. O çocuk.
Çocuğa.
Mesela istersen bana tepsi ol. Tamam gel.
Of ya, yemeğim yok hala.
Gel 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 gel. Ben de yemekte olur. Ah. Yeter mi bu kadar?
Bak dört küp acıkınca ye. dört küp, dört küp. Mesela ben iki küp acıktım şimdi yemiyorum bile. Bir vadi bulduk. Aa!
Geliyorum.
Bu vardı hemen atladım. Aa zümrütü ben alayım lütfen.
Ben kırdım.
Ya of ya.
Oğlum elmasın yanındaysa obsidyenleri al.
Olsun, biri ben bir alsın evden.
Ya oğlum gidip al nasıl alacağız daha şimdi bu saatten sonra?
Vadiyi ben buldum ha söyleyeyim. <laughs>
Ya tamam ya sen de.
Ben oğlum bir söyledik sanki bir şey mi dedik?
Tamam kanka.
Ama bir şey ifade ettin.
Evet.
Sanki kendisi proymuş da.
Evet.
Biz Amerika alıyoruz yanında.
Evet.
Oğlum şu suyu kenarlarını kapat bak şuradan uçarız suya.
Uçuyor uçuyor suya.
O redstone toplamış biri bana geldi hep sağ olsun.
Eyvallah.
Mehmet full şey topladı bana geldi. Redstone. Ya oğlum ne yapıyorsun?
Hakan topladı oğlum ne beni.
Ha iyiymiş. on birinci kattayız, biraz yukarılarda diamond vardı işte buralarda.
Buralarda oğlum ne biraz.
Kömür mü?
Diamond.
Bu yok, bu kömür. Yok lapis.
Lan, ne güzel bir kulağım var Hakan. Aha altın. Altın her zaman için önemli.
Ben toplamıştım da dört tane geçen. Oğlum yok burada hiçbir şey ya.
Duvarları kazmamız lazım.
Kaçıncı kattayız? on beş.
Biz önceden, bak biz önceden video çektik.
on beşinci kattayız.
Hakan
Bekleyin beyler.
biz önceden video
Şuradan bir kat aşağı inelim.
Ay senin
Şuraya doğru gelin. Yanımdan gelin birisi de.
Sen git Mehmet istiyorsan.
nereye?
Ha tamam.
Beni sat diyor. Var et ben sen kaz. Ben sonra ineceğim. Kazdın mı hepsini?
Evet.
Tamam ben de buradan kazıyorum. Kaçıncı kat ki? on üç, tamam burada çıkardı aynı.
F üç ben dokuzuncu kattayım. Bir.
Diyorum niye bu kadar zor kırılıyor ya bu? Kirpi bloğu var ya şu yerde küçük veletler. Hakan vur şunları öleceğim.
Çok can yiyor ha.
Eee az kalsın ölüyordum. Ben ölüyorum ya.
Bekle, bekle, bekle.
La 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 yeri yaktım yanlış. Bu da öyle. Ben bu kazma amacı ya. Çok uzun yediler. Öleceğim yoksa. Normal bloktu da kırınca işte o yaratıklardan çıkıyor. Kanka ben senin yanına geliyorum ya. Senin yanın güzel.
Ay oğlum bana yanıma gelme.
Ay ben, ben şuradan kazacağım.
Ya bir yürü git.
Kaçıncı kat?
on beş.
Yok on üçte çıkıyor.
on üçte mi çıkıyor?
Tabii oğlum çoğunluğu hep neredeyse hep on üçte çıkar.
Bir susun lütfen, susun bir.
Oğlum on beş.
Ya yine çıktı işte ben biliyorum.
Ya bir sus, bir sus.
Ya oğlum neyi sus ya yaratıklar.
Ya mağara var on beşinci katta.
La bir sus diyor adam daha daha konuşuyorsun ya.
Dur bir lav sesi var.
Kaz kanka.
Dur be.
Ya oğlum ben o tarafı kazmam ya. Kazınca hep şu yaratıklardan çıkıyor. Kirpi şeyi.
Evet buldum mağarayı beyler, gelin.
Evet ben Hakan'ın arkasındayım. Abo.
O diamond benim. Bak hiç karışmam, o diamond benim.
Allah!
Lan ha ölmedi. Lava düşmüşsün. Dur kanka çık.
O diamond benim, bak hiç karışmam.
O diamond'ı. Yanıyor. Ölürsen. Dur ben.
İki kalp canım var. Dur ölürsem de dur. Dur oradaki diamond da var.
Alma alma. Ölürsem dedi adam bak.
Benim diamond'ım. Çekil. Adam almış bile ya.
Gel vereceğim gel. Kaç tane çıktı?
Oğlum bir alma deyince niye alıyorsun?
İki.
Oğlum adam belki ölecekti.
Oğlum ölsem bile gelecektim illa.
Yani.
Kaç tane diamond çıktı?
Üç.
Oha gel git kendine. Gel demişim git kendine bir kek yap.
Kendine oy özel. Bizim niye pickaxe'imiz yok o zaman?
Ne var?
Bak sana da yaparız, sıkıntı yok. Bak susun dediğimde susun işte oğlum, mağaranın sesini duyalım.
Evet.
Oğlum ben susuyorum, şu var ya şu kadar.
Hakan'da ses açık ya.
O değil, benim şeyim pili bitiyor.
Bilgisayarın mı?
Şimdi videonun ortasında da gidip gelinmez ki.
Videoyu durdurabilseydim.
Ne? Tamam git gel ya, sıkıntı olmaz.
Ya video...
Ya sen git gel bir şey olmaz. Biz burada hiç hiç falan.
Allah. Ben geliyorum böyle.
Aa, ne konuşacağımı bilemedim. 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 Ha, buradan geç. Ya hayır. Bir şey de bana bırak ya.
Bakayım o kaçıncı kattaydı.
Hep o katta gidelim.
Hop. on birde çıktı.
Oha gel. O zaman şöyle.
Devam et, şuralarda da çıkar şimdi. Aa lan bak şuradan kazmaya başla.
Nereden?
Şuradan.
Bakıyorum.
Beyler diamond genelde on bir ve e, on altıncı katlar arasında çıkıyor.
Hayır. Ama on bir ile on üç arasında daha çok çıkıyor. Dur ben sana T P oluyorum artık.
Dur bekle. Gel.
Ben bir dakika şunu yiyeyim. Ben T P. Kaç var zaten ya galiba. Sultan altı Game altı.
Geldim. Orada mısınız lan? Niye kazmaya başladı bu? Oy. Aa işte internet gitti. Videoyu burada sonlandırıyorum. Öbür bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.